Bak şimdi. Bak şimdi nasıl korkacak, seyret.
Ay ya.
Nasıl korkacak? Dur dur dur, geldi geldi geldi. Tamam dur. Bırak gelsin, bırak. Gel bakalım. Gel bakalım. Yandan yandan. 1 2 1 2. Yılan yap bakayım kendini kardeşim. Tıs. Yemin ederim videoya nasıl giriş yapacağımı unutmuş. Herkese selamlar, merhabalar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Uzun zamandır webcam'le görmüyordunuz beni. Biliyorum, evet biliyorum. Şahmeran sizi bırakıp gitmez. Siz de beni bırakmadığınız sürece. Şimdi dostlarım bir pusu videosu çektik. Gerçekten çok eğlenceli oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Benim için önemli olan bu bu arada. Gerçi ben çok eğlendim çekerken. Yani çok böyle değişik pusular vardı içinde. Heykel taklidi yaptık. İşte ne bileyim, bayağı bir şey vardı. Videoda izlersiniz artık. Güzel şeyler. Kaç gündür videoda atmıyorduk. Bunun şerefine bir çekiliş yapmak istiyorum. Yine ufak kardeşlerime bir Royal Pass çekilişi yapalım. Hatta size bir soru sorayım. Bu tür videoların devamı gelsin. Yorum kısmında belirtin. Instagram'ınızı da belirtin yorum kısmında. Çekilişi böyle yorumlardan yapıyoruz. Videoya da beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beğenileriniz çok önemli. Videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Buradan Zesuat'a da çok selamlar. Severek izliyoruz. İzleyerek de seviyoruz. PUBG Mobile'in Zesuat'ı olmaya geliyoruz. Oynat bakalım. No Turk Turk.
You are snake, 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 snake Turkish.
No snake, no snake. I am pro. I am perfect player.
Why you snake?
I am perfect player.
Why are you snake?
Shut up.
Sana snake diyor.
Sonra içeri gir bayılınca. Bayılınca içeri girmeyi unutma. Aynen. Geliyor. Geldi. Geldi.
Bilerek dur. Dur dur, iki kişi birden geçseymiş. Arkadaki arkadaki. <laughs> Tamam.
<laughs> I am perfect player. <laughs> Canım.
Ay bomba atabilir. Ay değil mi?
Kıyamam sana. Pişt. Kıyamam sana. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Arkadaşına bak.
Baksana <laughs> Allah aşkına şunun tipe bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Hayattan bezmiş bir tipi var şu an.
Ay çok çaresiz.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşını da kurtaramıyor.
Heyecan yaptım.
Ya yazık ya. Bak şimdi bak bak. Üzüldüm de biliyor musun bir yandan? Hello, hello, hello.
<laughs> Ya dolduruyorsun şapkası.
Ya <laughs> öldü.
Ya.
Seni bak tam buralarda bir yerde bayıltıp bitirmeleri lazım bak. Bana bak. Tam buralarda bir yerde gitmek için seni lootlayacaklar, sonra bu arabaya binecekler. Sonra ben onlar bindiği anda arabaya bineceğim, tamam mı?
Tamam.
Böyle sıkışacağım köşeye.
O zaman ben sıkıyorum.
İki kişiler galiba abi.
Tamam tamam.
Oo, olamaz.
Tamam tamam. Baba nasıl lootluyorlar?
Havaladı bile. Ay umarım görmez.
Umarım görmez.
Gördün mü dersin? Onlar seni arıyor. Bin bin bin. Ay inmiyorum, silah koyacaklar.
Şşş, sessiz ol. Sessiz ol.
Ya. Ay bu kadar sana korumaz.
Bekle, arkadaşı da gelecek şimdi. <laughs> Gerçekten inanılmazlar ya.
Ay buna bile kurgu derlerse. Vursana.
Hello. Hello.
Vur vur kafaya.
<laughs>
Ay.
BŞN'de kaldım. <laughs> Gel gel balım gel. Girince söyleyeceğim sana.
Ama bunlar mal ki.
Dur dur dur, geldi geldi geldi. Tamam dur. Bırak gelsin, bırak. Gel bakalım. Gel bakalım.
Yazık ya.
Sen ne yapıyorsun kurban olduğum seni?
Ay
Ya seni yerim ben, seni yerim.
seni yerim ya.
<laughs> Deli manyak çocuk.
Küfür etme lan. Etme lan.
<laughs>
Arabic lobby lobby. Hadi yürü.
Seni manyak, seni manyak.
Yazık ya.
O zaman hemen pusucu dansımız kardeşim. <laughs> Oh oh yandan yandan. Oh oh yandan yandan. Yılan tıs.